Geldim 8. soruya. Yine çok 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 kek bir soru gençler. Direkt şak diye yapılabilecek bir soru. Allah'ım ne kadar umut verici bu sorular. 8'e bakıyorum. Sera etkisinin artışından kaynaklanan küresel ısınma yaşamı olumsuz etkilemektedir. Evet, çok ciddi anlamda. İklim değişikliği bu olumsuz etkilerden biridir. Küresel ısınmadaki artış bazı önlemlerle azaltılabilir. Bunun konu anlatımında da işlemiştik. Sera gazı salınımını azaltırsak harika olur. Küresel ısınma etkenlerini azaltmış oluruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudan küresel ısınmayı azaltmaya yönelik önlemlerden biridir? Doğrudan. Baktım, enerji kaynağı olarak fosil yakıtlar yerine güneş enerjisinin kullanılması. Direkt cevabı bulduk. Aşkım şıkkı doğru cevap ama yine de diğerlerine bakacağız. Neden arkadaşlar? Şimdi biz fosil yakıtlar kullandığımızda işte petrol, kömür, doğalgaz gibi hatırlayalım. Bunları kullandığımızda sera gazları salınımı yapıyorduk. Bunlardan bir tanesi karbondioksit, bir tanesi kükürt dioksit, bir tanesi azot dioksit ve metan da vardı, CH4. Şimdi ben fosil yakıt yerine güneş enerjisi kullanırsam bu sera gazı salınımını yapmamış olacağım. O zaman aşkım şıkkı doğru ama yine de diğer şıklara da bakalım. Akarsulardaki sanayi atıklarının uzaklaştırılması, evet, su kirliliği ve çevre kirliliğinin önüne geçerim ama sera gazı salınımıyla bunun ilgisi yok. Balım şıkkını eledim. C'ye baktım, suyun tasarruflu olarak kullanılması evet gereklidir. Fakat sera gazı salınımıyla bir ilgisi yok. C'yi de eledim. Atık pillerin toprağa karışmasının önlenmesi, yine bu da arkadaşlar çevre kirliliğiyle ilgilidir. Bu da bir nevi çevre kirliliği ama sera gazı salınımı yapmak atmosferin sera etkisi, küresel ısınmaya sebebiyet veriyor. B, C, D şıklarında direkt çevre kirliliğiyle ilgili şıklar. O zaman doğru cevap aşkım şıkkı.